Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynuyorum. Eğer böyle korku oyunları istiyorsanız aşağıdaki yorumları yazabilirsiniz ve like abone olmayı da unutmayın lütfen. Her neyse. 5 gündür video çekmedim doğru arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar ben tek oynamak istiyorum ya. İnşallah kimse gelmez. Lütfen kimse gelmez. Lütfen kimse gelmesin. Lütfen lütfen kimse gelmesin ya. Ah, çok iyi. Kız geliyordu da. Çok iyi arkadaşlar. O bu adamın tipi ne? Mükemmelmiş. Çok sevdim bu tipini. Karakter seçimi tabii ki de erkek. 0507 kim bilmez. Oyuncular bekleniyor. Oyuncu olarak bir tek benim yani. Kimi bekliyoruz? Recep Tayyip Erdoğan mı? Aha arabam ya. Arabam çok pahalıydı ama yine de aldım. <laughs> Gece yarısı otele girdik. Otel değil de arabada uyusam daha iyi vallahi. Oha maşallah. Hayatımı göremeyin. Resepsiyon gidin ve kontrol edin. Burada niye bir tane araba var? Niye gece yarısı böyle korku amaçlı bir park var? Buraya gireceğim sanırım. Selamun aleyküm beyler. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Sen katil misin? Marketinden niye Jason şapkası var? Neyse. O. Sen neler okuyorsun kitapta? Kapan varsa ayı mı avlıyorsun? Konuşayım bakayım kardeşim benim. Hoş geldin. Mod hoş geldin. Yes. Ha bu tip. Oğlum bu kim? Ben bu değilim. Oğlum daha yakışıklı adam yapsaydı o tip ne ya? Tamam işte altın odanı anlattır gidin. Altıncı odanı anlattır gideceğiz. Kardeşim ben seni hiç sevmedim. Bir yıldız otel derim. Ay neyse bavulumu alamıyor muyum? Bavul kendi kendine hareket ediyor. 6 numara. Heh, buradayım 6 numara. Kanka 6 numara dedin. Üst katın 6 numarası mı? Bu niye kapalı?
Ya 6 dedi ama ben de 6'ya gittim, olmadı. Allah Allah. Sen kimsin dayı? Dayı, what the hell? Dayı sen kimsin? Dayı engelli hastaneden kaçmış sanırım. Neyse. Ne anahtarıymış. Şerefsiz bana söylemedi anahtarı oldu. Bagajını topla, yanınızda topla odana gir. Kardeşim dikkatli ol, arkanda engelli arkadaşımız var. Engelli hastaneden kaçmış. Bence yine engelli hastaneye atsınlar. Nasıl bu araba? Bagajım ya. Neyse açalım anahtarını. Açıl bakayım. Evet işte zaten bu beklenir. Klasik. Burada niye tahta var? Onu anlamadım. Koyayım. Wow. Vay canına, burası kesinlikle soğuk. Isıtıcıyı aç. Açayım bakayım. Ah. Ne oldu? Pilim bitti. Ah çok daha iyi. Pizza sipariş et. Telefon nerede? Buradaymış. Alo. Alo kardeşim, bana büyük bir boy bir pizza yollar mısınız lütfen? 3 pizza mı? Ula hayvan. Oğlum ne yap, hayvan mıyım ben? Niye şu an pizza yiyorum? Market tamam. Bu ne? Niye katil resmi geliyor ki ya? Peki lütfen geldiğinde parayı. Tamam kardeşim, para bize, yemek senin de. Hazırlayayım bakayım. Oğlum bir 3 pizza 100 dolar mı verdim ciddi? 10 dolar ver gitsin. <laughs> Korktum yemin ediyorum. Var ya. Hey sen kimsin? Bu benim odam. Efendim sanırım yanılıyorsunuz. Kardeşim ilk ben bu odaya girdim. Sen nasıl olması gerekiyor? Tipini yerim. Tipi çok çirkin zaten tipinde. Ah çok üzgünüm. Yalnız anahtarı etiketi gör. 9. odayı sahibi. İyi geceler. Kardeşim gözün kör olmalı sanırım. Sen de engelli hastanelerden kaçmış olabilirsin. Kapı üstüme kapandı. Ne kadar sürdü arkadaşlar?
Bu bana neredeyse diyor. Ne oluyor? Araba sesi geliyor. Ne oluyor dışarıda? Aha, aha. Geldi pizzalar. Pizza değil, taksi geldi direkt. Kapı açık kardeşim. Boş yere tık tıklıyorsun. Kanka sen nasıl pizza seyirsin? Pizzacı motorla gelir, sen direkt taksiyle gelirsin. Sen yarı taksici yarı pizzacı mısın kardeşim? Adam pizzacı ama yine taksiyle, taksi arabasıyla gelmiş. Mükemmel şirketiniz var kardeşim. Bir daha sipariş etmem. Bayılır, bayılır pizza. Pizza mı sipariş ediyoruz yoksa taksiyle bir yere mi gidiyoruz belli değil. Her neyse, camı kapatayım ise olur zaten. Şeyi kapatayım da kapıyı bize girir. Yatağı kontrol et. Edeyim. Allah. Kanka elim kadar hamam böcek var. Kardeşim sen hamam böcek mi besliyorsun evde? Ne yapıyorsun? Neyle öldüreyim ben bunu? Resepsiyon git. Gidin böcek sprey isteyin. Abi ben burada yatmam. Bu yatağı var ya 10 yıldır temizlememiştir bu en az ha. La bu şerefsiz adam. Sen bu oteli tek başına mı okuyorsun? Bir hizmetçi tutar insan, hizmetçi. Salak, kafan tutmuyor senin. Ver bana böcek sprey. Sir my beautiful. Efendim yatın böcekler dolu. Ne böceği hay. Elim kadar hamam böcekleri vardı. Kapanla öldürürüm. Bu sprey yaramaz. Kapanla öldürürüm hepsini. Böcek sprey tabii iste geldin. Thanks. Teşekkür ederim. Nerede böcek sprey kardeşim? Hani? Hani nerede? Nerede? Yine katil katil şarkısı neyse. Öldü. Oğlum ben niye böyle tutuyorum? Nasıl tutun sekil? Çok saçma bir otel. Nerede bakayım böcekler? Bab elim kadar neredeyse. Geber ha. Geber. Niye ölmüyor? İlla buraya tıklaman gerekiyor ölmesi için. Ölmedi, yok oldu böcekler direkt. Böcekler cennete kavuştu valla. Bunu yapmazsam umarım onlar da sonuncusu. Enes Batur'a benziyorum neredeyse. Oo, mükemmel tablo kartı plazda çekmişsin. Bu da güzel tablo. İğrenç bir yıldız etti. Ne oldu lan? Bilme dalga geçiyorsun. Oo kardeşim ya. Güzel biz. Oğlum ne kötü güzel şarkı.
Ne diyeceğim? Nerede o, hangi tarafsız arkadaşı? Kapı evine basacağım onun. Kardeşim sülalece orada ne yapıyorsunuz? Sülalece dans ediyorlar sanırım. Beni niye çağırmadın? Ayıp ettin abi, beni çağırmadın ya. Kanka bu dağınık ne ya? Kel adam ne istiyorsun? Ha. Müze kapat vallahi kel kafa saplak atarım. Fine. Kanka sen direkt pislikte yaşıyorsun, evi mahvetmişsin. Evi yıkıyorsun. Ev demişsin. Oteli yıkıyorsan otelin her şeyini mahvetmişsin. Parasını öde onların. Son olarak biraz huzur ve sessizlik. Bir daha açarsa var ya, kel kafasına bu sefer şeyle vuracağım. Bavulla vuracağım. Aa, uyumu artık? Gecenin kaçı artık, ben uyumuyorum hala. Odanın geri dön ve televizyonu aç. Tamam açayım. Televizyon ara veriyor belli değil. <laughs> Ne oluyor? Oy. Ay. Ay. Sigma ya. Sigma. Ne oluyor? Niye Freddy Fazbear'ın Freddy mi oyunu oynuyoruz? Ne güç kesildi. Freddy bağlantılarını bozdu sanırım. Freddy Fazbear neredesin Freddy Fazbear? Ya kardeşim elektrik kesiliyor, şey kesiliyor ya. Kaçak mı kullanıyorsunuz kardeşim vallahi ya. Buraya da kaçak mı kullanıyorsunuz ya? Hello, merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? 3 kere geldim ben var ya. Power. Odanızın gücü aniden kesildi. Oda 6. Kardeşim kaçak kullandığı çok belli oluyor. Durduk yere niye geçsin? Oo, bir göz atalım. Oo. Bağlantı kesin var burada. Adam heykel olarak yürüdü. Aç bakayım içini ben elektrikçiyim, çok iyi anlarım. Hastane kardeşim, neyini anlıyorsan? Kafanı vuracağım vallahi demirle. Adam açmadan oğlum elektrik şeyini açmadan direkt adam gücü çalıştırdı. Şimdi düzelttim. Bu rahatsızlığı için üzgünüm müdürü. Alright. İyi, teşekkürler. Hadi şimdi odaya geri dönelim. Sonunda. Ev ısınlandı direkt nedense. 10 saat 23 geçiyorlar. Allah korktum, ne oluyor? Odel mi? Müdürüm o size şey adamı kovun onu. Sarafsız burada bak, burada 3 lira elif kadar bir böcek vardı, bir de güç kesiliyor. Kovun onu. Adam akıllı şey getirin. Bu, tamam teşekkürler bayım.
Müdürüm bu nasıl tip müdürüm? Burun 5 metre, ağız zaten yıkılmış. Evimde değilim. Nereye gidiyorsun sen Allah aşkına, nereye gidiyorsun? Vallahi döverim bak müdür senin. Senin gibi üstteki adamla gel kafana saplak atarım vallahi. Oğlum dışarıda kaldım. Evsiz oldum. Komşular yetişin, evim kilitlendi. Heh, sonunda. 3 nokta. Ne oldu? Pick up. Telefon çalıyor. Umarım polistir. Hello, is room 6. Merhaba, bu 6 mı? Mutfaktaki onları. Mutfağa git. Ne mutfağı kral? Yemek mi yaptılar? Mutfağa git dedi de. Mutfak mı var burada? Ne yaptınız? Yemek mi yaptınız bana? Bak bana öyle bakma. Kalk gel kafanı vururum. Mutfağa git dedin, rakun çıktı kardeşim. Rakunlar yaşıyorsunuz neredeyse. Evin her yerinde böcek şey var. Burada niye bıçak var? Nasıl mutfak kanka? Milyonda kalma bu şey var zaten. Ocak. Gizemli not. Birinci odayı bulasalım. Kim yolladı? Lan Sarası senin müdür mü yolladı yoksa üstteki sarkaç adam mıydı? Oğlum bu parkta çocuk bir saniye oynayamaz, altına yapar, kosa kosa gider. Yani birinci oda. Yani direkt burada. Aç bakayım. Allah. La bu çalsan sen az önce orada değil miydin? Çalsanın kardeşi olmalı. Geleceğini biliyordum. Dinleyecek tek kişi sizsiniz umarım. Ne oldu? Bir yer hakkında bir şeyler olduğunu biliyorsun. Burada birçok kişinin öldürüldüğü söylentiler duydum. Kimmiş kardeşim? Su akıl hastaneye kaçan adam öldürmüş olabilir. Hala olabilir, bir yardım önerim. Gel içeride bir plan yapsaydık bari, bir kapattı üzerime direkt. Hocam dürüst olmak gerekirse o deli olmalı. Adam haklıdır bak, katil gibi otel neredeyse. Gerçek için.
Honest file. Dışarıdaki dürüst olmak gerekirse ziyaretçiler o arabanın niye içinden geçiyor ben? Belki burada tecrübeler var ve girişimciyle konuş. O son, akıl hastaneden kaçan adamla konuşuyor. Bu öldürür bana beni. Burada kaldığın sürece motordan herhangi bir sorun yaşadın mı? Yaşamış zaten adam. Adamın kafasına tava sokmuşlar zaten. Boynu çok kötü boyun kırılmış gibi şey yapmış. Evet, dükkan uzun misal. Bakın arkadaşlar ne kadar sürmüş. See. Kardeşim istersen tavayı çıkarabilirim ama boyunun kırılma şansın yüksektir. <laughs> Evet yeah. Sen dışarıda kalınca var ya sana ne zorbalık yaparlar. Evet, karşılaştığım sorun patlayan ne? O yardımcı ihtiyacı var mı? Çok hızlı, çok hızlı şey yapıyor ya. Çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum neredeyse. Hayır hayır. Hayır, bu otel tesisat bekliyordum. Zaten fazla günden beri patlamadım. Kardeşim akıl hastanede karşına çok belli oluyor. Kendine bombacı Süleyman diyor adam. Peki burada kaldığınız boyunca sana. Sen dışarıda kalma, vallahi seni öldürürler ha. Girişimciyle konuştum. Odanıza dön. Bak bana bakma. Tokatı çakarım vallahi bu sefer o tabaya o tabayla var ya seni boğarım vallahi. O içine girmiş tabak seni öldürürüm onu. Tava değil de neyse hadi. Ne oldu lan? Kardeşim kaç litre su, 50 litre su içmiş sanırım. Bu nasıl istemezse artık. Hayvan hayvan hayvan. Yavuz kardeşim o kadar banyoda, hiç banyoda değil. Kardeşimiz 50 litre su içiyor istiyor sanırım. Boru patlamış. Harika bir su sızıntısı. Bu odada olduğunda her dört kere gittik neredeyse. Sızıntıyı durdu ve tuvalet bir bant buldu. Bant.
Bant buldum. Bantla. Tamamdır. That's all it. Beautiful. Maşallah 5 yıllık vardır bunlar. Kim bilir koltuk altlarını sürüp böyle şey yapmışsın. İğrenç. Televizyon izle. Televizyonda bir haber izlemiyor muyum ya? Ne biçim televizyon? Oğlum haber jumpscare şey geliyor da vallahi de hocam vallahi yine. Aha, haber mi geliyor? Hadi lütfen haber gelsin. Niye Siren kafanın sesi geliyor? Aynen, Siren kafanın sesi geliyor neredeyse. Oğlum haber mi, Siren kafanın sesiyle haber mi yapıyorsunuz? <laughs> Siren kafa kardeşim sanırım çok kötü bir olay olmuş. <laughs> Muhtemelen komşu tarafından yapılan bir şaka, hadi uyuyalım. Uyumak için git. Uyuyalım. O kadar da horlanmasın, nasıl horluysak artık. Oh, uyuduk geçtik be. Oha, ne oluyor lan üstte? Ya bu saydır ya. Yani genelde bazı kızlar, çoğu kızlar korkar ya böcekten. Bağırma sesidir %100. Neyse, normal kardeşim ben. Terlikle öldürür o. Nereden anlayayım kanka? Evine mi gideyim? Nere olup bittiğini anlamaya çalış. Ne korktum yemin ediyorum. Her kapı çaldığında korkuyorum nedense. Freeze. Buz. Ne buzu kardeşim? Dondur, bulunduğun yerde kal. O gürültü neydi? O bizim değil sanırım, başka bir odadan geldi. Ha komiserim, ben ne alaka ya? Ben o kadar kötü adam mı benziyorum ya? Aşk olsun size de. Komiserim bir silah Komiserim bir silah çekin, bir şey çekin. Oo, gizli komşunun evine mi gidiyoruz? Yok, değilmiş. Harbi gizli komşunun evine gidiyoruz. Gizli komşu sanırım kızı tokatlamış sanırım, ne yaptıysa artık. Allah. Oğlum bu kız mı? Erkek kardeşimin sanırım cinsiyetini erkek ettiği sesi hala kız yapmış. Kanka niye kanı, yani niye kanı yeşil yeşil? Uzaylı mı bu? Kırmızı olması gereken yeşil yapması. Uzaylı sanırım bu.
Ya ben şeyden şüpheleniyorum ya. Ya üst katta hani bir tane şey vardı. Şarkısı, taco şarkısı. Böyle müze aç taco şarkısını. O adamdır %100. Ne kadar olmuş.
Konuş kulağına koyma, çık indir aşağı. İndir aşağı.
Ay. Kardeşim ne oldu? Hey motelden biriyim. Daha önce tanıştık. Yok, tanımadım ben seni. Kardeşim lütfen gider misiniz? Tanımadım. Aa. Aynı lan. Aa, onu sonradan fark ettim. Ya git. Ben odama erkek asla almam. Pencereleri bilmemi öneririm. Dışarıda kötü bir şey gizleniyor. Neymiş? Tipe bak ya. Tipe bak. Kara böyle kara adamlar. Uf, yüze gel ya. Kurban olurum yüze. Ahşap tahtaları al. Kim koyduysa ne ahşap tahtaları. Pencereleri barikatla. Ben barikat kurmadık, direkt görünmez barikat kurduk. Thank. Teşekkürler. Bırak biraz malzeme alayım. Burada kal, hızlıca geri döneceğim. O adamı da öldürecekler de. Neyse artık. It's taking a long time, let's go. Evet, uzun süre let's gidip onu kontrol et. Katil komşu onu da poposundan kesmiştir katanayla. Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Lan neredeydi bu komşunun evi? Ya da öbürü ölmüş. Bu muydu? Allah Allah. Ha, oradaymış. Bu sefer kim öldürmüş? Patronu da öldürmüş. Niye herkesin oğlum, niye sizin gesi kan ya?
Müdürümüzü de öldürmüş. O kim öldürdüyse Allah razı olsun, kurtulduk bu şerefsizlerden. Hadi çöpe atalım. What the hell? Oo, geyik canavarı. Nereye koşayım? Nereye koşacağım? Aa, takip ediyor. Oh, vurdu bana. Her adımı zaten sen ya. Oğlum bir pompa tüfek yok mu ya? Neyse hızlı değil bizden var ya, Allah'tan hızlı olsa var ya. O geyik var kafamızı koparır valla, ciğerlerimizi makarna gibi süpürürdü. Ha enayi bak yedi. Rahatlayın. Ne oldu şerefsiz? Şerefsiz geyik. Ne oldu? Allah. Ne oldu? Oh geliyor. Geliyor. Vallahi abi şaka yaptım vallahi. Abi gelin helikopter. Özel ekip gelin şunu tarayın. Lan nasıl gireceğim? Kapıyı mı açmışsın salaklar? Kanka giremiyorum. Heh. Ah. Bin bin. Ha ne oldu yaratık? Merak etme, oraya bombalayacağız. O oteli bombalayıp üstüne canavarı da yakarız. Geride canavarların cesetlerini bırakarak kaçtın. Ancak bu son değil. Kaçan son. Bu ne oğlum? Beni niye öbür korku oyunu attı ki? Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bu kadardı. Katil komşu değil mi? Meğerse ki geyik canavarıymış. Geyik canavarı, sarıcık geyik canavarı nereden çıktıysa artık. Her neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.